Merhaba arkadaşlar. Daha önceden 60 yumurtalık One Touch modelinin kurulum videosunu çekmiştik. Şimdi elimizde 120 yumurtalık, yani iki katlık olan modeli var. Makineler tamamıyla aynı. Sadece bir iki farklı özellik var. Şimdi size bunu anlatacağım. Eğer 120'lik makineyi alırsanız makinenin ikinci katı şöyle bir kutu içerisinde gelecek. Burada 4 adet parça ve viyoller bulunmakta. İçinde tornavidası ve vidaları da var. Şimdi size hızlı bir şekilde biz kurulumu yaptık, onu göstereceğim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken konu, burada sarı mili görüyorsunuz, motora bağlı olan. Diğer bir parçayı, yani tırtırlı olan kısmı direkt onun karşısına bağlıyoruz. Buraya viyoller gelecek. Şu şekilde. Ve diğer kalan iki yan hazneyi de buraya monte ediyoruz. Vidalamayı da şuradan yapıyoruz. Şuradan göstereyim. Daha sonra kutunun içerisinde siyah bir parça gelecek. Bunun gibi metal bir parça. Onu da buraya ortasına vidalayacağız. Bu da çıkım haznesini burada sabit tutmamızı sağlayacak. Ayrıca bu makine akü destekli bir model. Kablosu yanında gelecek. Akü girişi de burası. Şu şekilde. Akü uçlarını da buraya bağlıyoruz. Makine 12 volt 10 amperle 50 amper arasında bir aküye uyumludur. Çalıştırırken hiçbir zaman aküyü takılı bırakmıyoruz. Elektrik kesince aküyü bağlıyoruz. Elektrik gelince aküyü çıkartıp tekrardan makinenin fişini bağlıyoruz.